Bismillahirrahmanirrahim.
Hello.
Sema abla buradan da çeker misin? Sema abla.
Survivor Sema selfie rekoru deniyor.
Anca oraya koyup duruyorum bu aralar.
<laughs> Yapma böyle şey.
Ay çevireydin evladım.
Oğlum 8-10 telefon daha verin oradan vermişken.
Sema abla çeker misin? Sema abla. Şunu bir çekerim sana zahmet.
Eyvah eyvah. Ver çocuğum sen de. Ver oğlum sen de.
Sağ ol Sema abla.
Ver kardeşim.
Bunu da alabilir misin?
Selfie başına 100 lira yazsak zengin olmuştuk. Evet.
Sema abla ne olursun ben de.
Kuyruk bir türlü erimiyordu. <laughs>
Sema abla ya, Survivor'da en sevdiğim ikinci yarışmacısı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Birinci kim? Adem.
Bir kısa ara verelim şimdi, evet.
Hadi. <laughs>
Nasıl bir final bekliyoruz?
Vallahi çok heyecanlı. Şöyle yarışmada çok sürprizler oldu ya hani bir dönem. Gitmeyecek insanlar elendi. Yok bu hemen elenir dediklerimiz çok sonlara kaldı. Ama işin başından sonuna kadar yani benim aklımdaki final buydu. Çünkü ikisi de çok başarılı, ikisi de çok çalıştı, çok çabaladı. Adem'in zaten şampiyonluğu var. Hani buraya geleceğini zaten biliyorduk. Batuhan geçen sene sonradan geldi. Yine buraları gördü. O yüzden dedim ki ben, hani ben çok isterdim tabii ki olmayı ama Batuhan ve Adem'in olması çok adaletli, çok güzel bir final olur demiştim. Sürpriz olmadı benim için.
Biraz entrikalı bir sezondu sanki ama.
Ya çok. <laughs> Yoruldum. <laughs> Yıprandım gerçekten çok.
Seni en çok ne yordu?
Beni sakatlık çok yordu. Yani bu bacağımın sakatlığı çok yordu. Defalarca yok dedim, olmayacak burası.
Dedikodular, çekememezlikler.
Ya oldu da bizim takım aslında şöyle, mavi takım da o kadar çok kumpaslar falan dönmüş ki <laughs> mavi takımın yanında bizim takım gül suyuyla yıkanmış gibiydi. O yüzden hani biz biraz daha şanslıydık ama mavi takımın olaylarını biz duydukça bir de olaylar dışında başka şeyler de oldu biliyorsunuz. Hani ihlaller, iletişimler, kaçmalar, gitmeler falan da oldu. Ufak tefek cezalar alanlar oldu. Cezası yetmeyenler oldu bence. <laughs> Bize az gelenler oldu. Ama gerçekten her şeyle çok karışık ve yoğun bir sezondu. Ama sonuçta buradayız şimdi. Bence adaletli bir finalde güzel olacak.
Peki Hikmet'in durumunu nasıl değerlendiriyorsun? O çok başka bir şey çünkü yani o durumla ilgili <laughs> bir yorumun var mı?
Hikmet. Ya Hikmet tam bir survivor ve Hikmet istediği insana istediği şeyi yapabilir.
Benimle ilgili de o kadar çok başarılı olmamı istiyor ki ama istediği şey ben o şekilde başarılı olamıyorum. Ve her seferinde biz onunla anlaşıyorduk. Bak Hikmet yapma, tamam mı? Gerçekten artık hani bu şeyden geçtim, artık sen yapıyor musun yapmıyor musun? Artık ona takılmaya başladım diyordum. Söz yapmayacağım. Sonra akşam yine başlıyoruz. Durduramıyorum kendimi ya diyor. Ama gerçekten çok iyi niyetli. Hepimiz kazanalım istiyor. Çok hırslı.
Survivor'da en çok dönen gıybet nedir? Hadi onu soralım.
En çok dönen gıybet. <laughs> Ah benim güzelliğim diyormuş. <laughs>
En çok böyle neyin dedikodusu yapılır Survivor'da?
Yani en çok ya genelde zaten biliyorsun hep olaylar düellolardır.
Aynen öyle.
Kim kimi yazacak muhabbetleri hani döner ya hep. O seni yazacağını söyledi, bu bunu yazacağını söyledi falan filan. Aslında birçok yani benim çevremdeki insanların ki bizim potada biliyorsun hani neden sen çıktın, neden işte Adem Meryem'i soktu, aslında Sema oradaydı şu anda falan. Çünkü ben gerçekten konuşmuyorum, umurumda da değil. İsteseydim bunu çok rahat değiştirdim ama istemedim, öyle olmuş, öyle istemişler. Kıza öyle bir şey söylemiş. Evet dedim, Adem böyle bir karar vermiş. Meryem'i sokmasın, Hikmet'i soksun. Bana ne?